Burada Murat Kurum dün bir programa katıldı. Candaş Tolga'nın, zannedersem TV100'de yayınlanıyor bu program. Ve orada Candaş Tolga şey yaptılar, söyleyiver bana. Murat Kurum'u AKP'nin İstanbul adayını yayına aldılar. Tabii konuştular, ettiler, şudur budur filan. Ondan sonra bu bir deprem konusuna geldi herhalde ki ben sadece o bölümü izledim. Yani beni şoke eden ve birçok insanı şoke eden bölümü izledim. Duyduklarınızı siz de duyacaksınız birazdan. Ahmet, onun videosu hazır mı bizde? Var mı onun videosu? Var. Ve bir anda ağzından depremle ilgili sayı çıktı. Ve o sayıyı duyduğunuzda şok oluyorsunuz. Şimdi önce bir Cafer Bey yeni gelmiş. Hoş geldiniz Cafer Bey. Önceki dakikalarda neler söylediğimizi ve anlattığımızı izleyebilirsiniz. Şimdi verelim. Önce bir dinleyelim. Yani Murat Kurum ne söyledi? Söyledikten sonra da bu sözü bir irdeleyelim. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, dilimi sürçtü, Allah'ın sopası yok işte veya başka başka ne olabilir? Onun üstüne bir şöyle bir konuşalım. Depremle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı AK Parti'nin Murat Kurum'un ölen insan sayısıyla ilgili söylediği, kurduğu cümle.
Her türlü enerjiyi, gayreti vereceğiz ve dönüştüreceğiz yani. Bunun başka çaresi yok. Candaş Bey, 130 bin canımız gitmiş ya. Ve 11 ilde bakın deprem oldu. İstanbul 11 ile yetişir. Ama Allah göstermesin İstanbul'a bir şey olursa ülke gider. Bayrak gider. Devlet kalmaz. Terörle mücadele kadar önemli diye o yüzden söylüyoruz.
Sizin
Ne diyorsunuz? Şimdi burada 130 bini daha sonra program sonunda diyor ki yani 130 bin enerji gayreti sarf etmeliyiz. Candaş Bey 130 bin canımız gitmiş. İstanbul 11 ile yetişir. İstanbul'da bir şey olursa ülke gider. Burada 130 bin bu 6 Şubat depreminde giden sayımı. Bu konuşulmaya başlandı ondan sonra. Ve tabii ki toparlamaya çalıştılar. Ve hayır işte bir kamuoyu yaratılıyor. Ne bileyim siyasi polemik konusu yapıyorlar. Tweet attılar. Türkiye'de toplam depremlerde ölen sayı hangi sayı, hangi yıldan aldılar? He? At at onu getir tabii, getir tabii. Onu getir. Yani toplam depremlerde ölenlerin sayısı kastedildiği söylendi. Şöyle 6 Şubat Kahraman Candaş şöyle demiş. Bu arada çok soruldu. Yayından sonra Murat Kurum'a depremlerde 130 bin kişi öldü cümlesini tekrar sordum. Depremlerde 130 bin kişi öldü demiyor. 130 bin canımız gitmiş diyor Candaş. Sen de yanlış yazmışsın. Sözün de orada.
Bu sayının 6 Şubat depremiyle alakalı değil, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde depremde ölenlerin yaklaşık olarak toplam sayısı olarak ifade ettim. Cumhuriyet tarihini kastediyor. Yani 1923'ten bunu kastettiğini söylüyorum. Şimdi Murat Bey de şöyle cevap vermiş. 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinde 11 ilimizde 50 bin canımız gitti. Cumhuriyet tarihindeki depremlerde ise toplam 130 bin kişi hayatını kaybetti. Aynı yayında ve aylar önceki yayınlarda da defalarca söylememize rağmen bunun bugün bir siyasi polemik konusu haline getirilmesi gerçekten üzücü. Yalana sarılan siyaset anlayışıyla hakikatli bir zafer kazanılamayacağını 31 Mart'ta kaybettiklerinde görecek. Yani bana yalancı diyemezsiniz diyor. Söz ortada. Bir kez daha bir dinleyelim. Lütfen.
Gayreti vereceğiz ve dönüştüreceğiz yani bunun başka çaresi yok. Her türlü enerjiyi, gayreti vereceğiz ve dönüştüreceğiz yani bunun başka çaresi yok. Candaş Bey, 130 bin canımız gitmiş ya. Ve 11 ilde bakın deprem oldu. İstanbul 11 ile yetişir.
Evet.
Ama Allah göstermesin.
Yani ben Murat Bey yalan söylediğinizi düşünüyorum. Ben sizin yalan söylediğinizi düşünüyorum. Çünkü cümlenin akışına baktığımızda bunun Cumhuriyet tarihiyle falan olmadığını ben anlıyorum. Cumhuriyet tarihinde zaten 1923'ten itibaren öyle dönüşüm falan yoktu. Kentsel dönüşüm diye bir şeyler yoktu zaten. Evet, deprem gerçeği her zaman vardı ama bu cümlenin bence yalan söyleyenin siz olduğunu düşünüyorum ben. Dilinizin sürçmediğini düşünüyorum. Ve olayı toparlamaya çalıştığınızı düşünüyorum. 130 bin canımız gitmiş. Enerjiyi, gayreti sarf edeceğiz. 130 bin canımız gitmiş. Olay bu. Depremlerde de demiyor. Depremlerde de demiyor. Önceki depremlerle birlikte dese anlarım. Ama bence burada Murat Bey siz yalan söylüyorsunuz. Bence bu sözünüze bir kez daha bakın. İşte arşiv unutmaz <laughs> veya arşiv yalan söylemez. Ben böyle düşünüyorum. Ve ardından tabii bir ihtimal katıyorum. Dil mi sürçtü diye ama ben bunun bir dil sürçmesi olduğunu düşünmeyenlerdenim. Kanımca aslında gerçek sayıyı verdi. Çünkü yapılan hesap kitaplar da var. Yani şöyle bir bakıyorsunuz yani 50 bin en son AFAD'ın açıklaması var. 20 Mart 2023'te 50.096 insanımız hayatını kaybetmiş diye. Bunu daha sonra hesaplıyorsunuz. Yıkılan bina sayısı, tek hane, daireye şey yaptığınızda yani mümkün değil diyorsunuz bu kadar olabilmesi. Bunun bir siyasi polemik konusu değil. Tekrar bence bunun konuşulması gerekiyor. Bakın o zaman size şu soruyu sorarlar. Daha sonra şöyle devam ediyor Murat Bey. İstanbul diyor 11 ile yetişir. İstanbul'da bir şey olursa ülke gider, bayrak düşer. Şu olur, bu olur. Bunları da söylüyor. Peki 22 yılda neden yapmadınız bunları? Yani 22 yılda neden dönüştürmediniz bu ülkeyi de şimdi aklınıza geldi? Bu soruyu soracağım. Siz daha 2 yıl önce gelmediniz iktidara. 22 yıl boyunca bu iktidara veya bu dönüşümü neden gerçekleştirmediniz?
Bak yine yakalamış, 11 ilde diyor. 130 sadece tespit edilenler haricini söyleyemiyor demiş. Yani burada bir büyük yalan. Aslında işte Mark Twain'in sözü var ya, kızacaklar bana gene. Hani daima doğruyu söyle. Böylece uydurduğun yalanı hatırlamak zorunda kalmazsın. Artık o kadar çok yalan söylüyorlar ki. Ya tabii ya. Yani cuk diye oturdu bu cümle buraya. Ve o kadar çok yalan söylüyorlar ki söyledikleri yalanın da ne olduğunu unutuyorlar. Aslında doğruyu paylaşsalar yalan söylemeyecekler. Çünkü yalan söylemeye gerek yok ki. Yani sen bu ülkeyi 22 yılda dönüştüremedin. Sen toplanan deprem paralarını, Mehmet Şimşek'in geçmiş o 2012 veya 2013'te sözü var. Okullara harcadın, duble yollara harcadın, oralara harcadın, buralara harcadın. 50 bin olmadığında zaten insanlar 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorlardı. Ben bile söylerken devletin resmi rakamlarına göre diyorum. İşte o zamanın deprem olduğunda 6 Şubat'ta, 5 gün sonra da zaten senesi gelecek. 6 Şubat'ta bir yılı dolacak. O zaman bu deprem olduğunda Murat Bey Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı'ydı. Sorumluluğu olan kişilerdendi. Şimdi 50 bin kişinin ölümünde vebaliniz var diyordum ya, artık 130 bin kişinin ölümünde vebaliniz var diyeceğim sizlere. Ve bu insan rahat rahat çıkıp oy isteyebiliyor. Rahat rahat çıkıp insanların yüzüne tebessüm edebiliyor. Ve bu şekilde hiçbir şey olmamış gibi İstanbul'u yöneteceğini söylüyor. Beyefendiciğim soruyorum o zaman size. Başta Erdoğan'a soruyorum, size soruyorum, Mehmet Şimşek'e soruyorum. 22 yılda bu ülkeyi neden dönüştürmediniz? Deprem gerçeğini bildiğiniz halde. Naci Görür'ü konuşuyordu, Ahmet Hocası konuşuyordu, rahmetli Oğuz Hocası konuşuyordu. Herkes konuşuyordu. İsmini saydım sayamadım. Neden dikkate almadınız onları? Neden ötelediniz onları? Neden dönüştürmediniz ülkeyi? Hı? Neden? Bak siz 2018 yılında geldiniz. Ama Kanal İstanbul projesine okey verdiniz. Kanal İstanbul projesinin altında imzanız var. Mehmet Beyciğim, Mehmet Bey diyorum, Murat Beyciğim, yalan söylemeyin işte bak. Yalan söyledikçe doğrunun ne olduğunu unutuyorsunuz. Yalanı yalanla örtmeye çalışıyorsunuz ve insanları ikna etmeye çalışıyorsunuz. AK Parti şu anda şokta diye düşünüyorum ben. Ve tabii bu ne kadar konuşulur, ne kadar dikkate alınır, ne kadar üstüne gidilir, ne kadar unutturmaya çalışacaklar bunu gün içerisinde göreceğiz. Ama ben ve benim gibi birçok insan da bunu unutturmamaya çalışacak. Unutturmamak gerek. 130 bin insandan bahsediyoruz ya. Bir de bakalım şöyle de bir şerh koyayım. 1923, şimdi bugün yarın A Haber'de, ATV'de, orada burada 1923 ile 2023 arasında bu 130 bin sayısını tutturmaya çalışacaklar. <laughs> Tamam mı? Yapmışlar mı? Yapmışlar mı? 130'u bulmuşlar mı?
Heh. <laughs> Ya bunların vallahi kitabını yazarım ya. Bak benim haberim yoktu bunlardan ya. Heh. 2019'dan sonra tutmuyor. He, bak bakalım şimdi, dur bakalım şuna bir bakalım. Dur bakalım. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı Deprem Daire Başkanlığı Türkiye'de 1900-2019 arasında 119 yılda meydana gelen depremlerle ilgili 2019 yılında paylaştığı istatistiğe göre resmi kayıtlara göre 86.456 kişi öldü. 86.456 kişi öldü diyor. Ama Cumhuriyet tarihi diyor şey. Öldü. 6 Şubat, ha bir dakika. 6 Şubat 2023'te meydana, bir dakika Ahmet. 6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerde de en az 50 bin kişi hayatını kaybetmişler. Topladık diyor. 130 bin kişi diyor. Değil mi? 130'a bu bile tutmuyor da 6 bin de fazla. Hadi neyse diyelim, buna inanalım. He? Hayır. Evet. Ama Murat Kurum Cumhuriyet öncesi demiyor. Cumhuriyet tarihi diyor. 1923'ü kastediyor. Yani oradan bir 13 yılı atmak gerekiyor. He? Tutturamıyorlar. <laughs> Ya yalanı yalanla örtmeye çalışıyorlar gene ya. Versene sözü bir kez daha. Bir dinleyelim bak. Burada 1900 ile 2019 diyor. Yani yalancı çıkartmaya çalışmıyorum sizi. Zaten yalan söylediğiniz için yalancı çıkıyorsunuz. Bak iyi dinleyin.
Her türlü enerjiyi, gayreti vereceğiz ve dönüştüreceğiz yani. Bunun başka çaresi yok. Candaş Bey, 130 bin canımız gitmiş ya. Ve 11 ilde bakın deprem oldu. İstanbul 11 ile yetişir. Ama Allah göstermesin İstanbul'a bir şey olursa ülke gider. Bayrak gider. Devlet kalmaz. Terörle mücadele kadar önemli diye o yüzden söylüyoruz.
Bayrak. Ya arkadaş bunun gideceğini biliyorsun da 22 yıldır neden adım atmadın ya?
Sizin
He? Bunun olacağını biliyorsun da. Ver şimdi Murat Kurum'un sözünü. Ver bak orada ne diyor. Cumhuriyet tarihi diyor. Ver. Evet, tweetini. Ya var ya çok <laughs> komik insanlar ya. <laughs> Ver bakayım, ver. Ya işte böyle eğleniyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle diyor. 6 Şubat Kahramanmaraş 11'imizde 50 bin canımız gitti. Cumhuriyet tarihindeki depremlerde ise bak Cumhuriyet tarihi. Cumhuriyet tarihi 1900'de başlamıyor. 1923'te başlıyor Cumhuriyet tarihi, tamam mı? Ondan önce saltanat var zaten. 1923'te başlıyor. Burada da bir yalan var. Yani ya be arkadaş, yani en azından bir şöyle bir beyin fırtınası yapın da ne yazacağınıza karar verin. İşte yalanı yalanla desteklediğin zaman büyük yalanlar. Her yalan bir başka yalanı doğuruyor. Maalesef öyle. Bu kişiye mi oy vereceğim yani? Hayatta vermez. Evet geldik İstanbul'a Demirtaş Kenanoğlu formülü mü? Ha, olabilir. Bak bu konuşulmaya başlanmış. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Çok heyecanlı günler. Peki ankete gelelim Fatih ve lütfen bize yazdığınız yerleri de Merhaba diyeceğiniz yerleri de yazınız. Ondan sonra da vedalaşalım. Anket geldik. Anket Murat Kurum'un sözüyle alakalı. 14-15 bin kişi oy kullanmış. Bakalım ne çıkıyor. İstanbul adayı Murat Kurum depremde 130 bin insanımız gitmiş dedi. İlk duyduğunuzda ne düşündünüz? %51 itiraf etti. %28 Allah'ın sopası yok. %6 sadece dili sürçtü diyen, tüm depremleri kastetti diyenler %15. Bu bir bilimsel bir araştırma değil. Sadece kendi takipçilerim arasındaki bir anket.